Betüsçe Tarifler'den herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bayram tatlınız olmaya aday, yapımıyla da oldukça kolay ve lezzetli midye baklavası yapıyoruz. Bu lezzetli tatlının hemen detaylarına geçelim istiyorum. Hamuru için yoğurma kabına 2 yumurta, süt, yağ, sirke ve tuzu alıp spatula ile karıştırıyorum. Unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Toplamda 3 tepeleme bardak un koydum ama un kalitesi farklılık gösterdiği için siz de kontrollü eklerseniz un miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Katı kıvam alınca el ile yoğurmaya geçerek yaklaşık 10 dakika kadar uzunca yoğurdum. Kıvamı ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmalı. Hamuru kabımdan çıkarıyorum ve bezelere ayırıp nişasta serpiştirdiğim tabağıma alıp üzerini streç veya bir poşetle kapatıyorum. 1 saat mayalandıracağım. O sırada şerbeti için ocağa 3 su bardağı şekere 4 su bardağı su ekleyip karıştırıyorum. Kaynadığında ise yarım limon sıkıp içine de bir ince bir dilim limon atıp kısık ateşte 30 dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. 30 dakika sonunda şerbeti soğutacağım, bilginize. 125 gram tereyağını da eritiyorum. Ve üzerinin köpüğünü almak için süzgeçten süzüyorum. Ve kenarda soğumaya bırakıyorum. Mayalanan bezelerimin altına ve üzerine nişasta serpip oklavayla hamuru büyütüyorum. Ne kadar incelikte bir hamur olursa o kadar iyi olacak. Aralarda yine nişasta serpip öyle büyütmeye devam ediyorum.
Hamurdan el fark edilir incelikte olması benim için yeterli. Hamuru oklavaya dolayıp iki ucundan ortaya büzüştürüyorum ve oklavayı yavaşça çekiyorum. Daha sonra dikkatlice hamuru açıyorum. Orta kısmından kat kat topluyorum. Ve uç kısımlarını üzerine kapatmak için bekletiyorum. Kaşıkla belli aralıklarla fıstık ve üzerine kaymak ekliyorum. Açıkta kalan uç kısımları üzerine kapatıp boşlukların üzerinden bastırarak hamuru büzüyorum. Bıçakla bastırdığım yerlerden kesip ters çevirip ellerimle tekrar kenarlarından sıkıp şeklini veriyorum ve fırın kabıma alıyorum. Yine aynı işlemleri diğer bezelerime de uyguluyorum.
Bu kısımlar iyi anlaşılabilsin diye hızlandırmıyorum. Gördüğünüz gibi bezemi büyüttüm. Oklavaya sardım ve büzdüm. Dikkatlice açarak orta kısmından toparlıyorum ve uç kısımları bırakıyorum. Fıstık ve kaymak ekleyip üzerini kapatacağım. Boşluklarından bastırıp şeklini verdim ve bıçakla keserek ters çevirip kenarlarından tekrar bastırdım. Tekrar görmek isterseniz daha iyi anlaşılsın diye 3. bezenin işlemini de göstermek istiyorum. Zor gibi görünse de gerçekten oldukça basit ve zevkli aşamalar oldu. Bu arada videomu izlediyseniz eğer abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim.
Bu ölçülerden bir dikdörtgen borcam çıktı. Siz isterseniz çoğaltın, isterseniz azaltabilirsiniz. Bütün bezeler de bittiğinde soğuyan tereyağına 1 su bardağı kadar sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Ve her bir bezenin üzerine gelecek şekilde döktüm. Yağ miktarı size fazla gelirse siz eğer azaltabilirsiniz. Önceden ısıttığım 200 derece fırında üzeri hafif kızarana kadar pişirdim. Fırından çıktığında ilk sıcağı gidince soğuk şerbeti ılımış baklavaya döktüm. Sesi zaten her şeyi anlatıyor değil mi? Hamurun inceliği ve iç katmanı gerçekten harika olmuş. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone ol butonuna basarak tamamen ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer tariflerim için ana sayfama göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.